Sizlere çalış yapacağız. Ben oyun oynayacağım. Taha da benimle oyun oynarken çikolata yiyeceğiz. Yiyecek. Ne kadar uzun sürerse o kadar çikolata yiyecek arkadaşlar. Şimdi başlayalım Taha aç çikolatalarını. Ben de yiyeceğim sonra.
Arkadaşlar küçük küçük olduğu için çok yavaş yiyeceğiz.
Biraz daha azalt daha biter o direkt, çok küçük çünkü. Evet arkadaşlar. Yine bir ile oynuyorum. Bir alıştım artık arkadaşlar. Bu benim kardeşimin hesabı olduğu için yani oynuyoruz. Kupa kasıyoruz.
Hı.
Benim hesabım ayrı bir yani kupada. on dokuz bin.
Evet.
Arkadaşlar bu arada ben çok fazla çikolata sevmem, o yüzden ben yemiyorum. Az severim yani. Colt sıkıntı. Colt çok fazla sıkıntı. Aa ya. Ne biçim oynuyoruz?
Efendim öğretmenim.
Evet tamam gitti o. Arkadaşlar biraz zor. Yani. Karşıdaki bir zorluyor.
Eş ve zıt. Siyah derler her adım kara, yazılışı okunuşu farklı.
Gel lan Tara, sıkıyor mu lan? Sıkıyor mu koçum?
Ama anlamları aynı diyor. Hep
Ya nasıl vuruldum? Oyun kasıyor arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi?
diyor, oluyor kara, diyor
Tamam sen bittin oğlum.
ve soruları şiire gibi cevaplayalım.
Arkadaşlar Colt ulti açınca biraz bizi sıkıntıya sokuyor. O yüzden ulti açtırmamaya çalışıyorum da. Bu salak da gidiyor ölüyor. Hadi o Colt gebersin.
Yazılışı ve okunuşu farklı ama anlamları
Bu ne biçim iş? Ha gömdün mü bir tane?
Hmm.
ve denir.
Arkadaşlar göstereyim size. Bakın. Bitti.
Bir tane daha ya.
Zıt anlamlı kelimeler,
Hmm.
Bu nedir ya?
anlamlı kelimeler.
Bunlar çok güzel bunlar.
Ya, ya ben devam edeceğim bir
Biz bundan dört gün atacağız. Dört gün ilk
Dört gün atar. Atabiliriz aynen. Atabiliriz.
bugün birinci gün, yarın da atabiliriz. Öbür yarın da öbür yarın da atabiliriz.
<laughs> Ne diyorsun ta?
Sekiz tane var ya.
Yarına. Oo çok güzel oldu.
Mesela işte hadi yiyin.
Geçiyor.
Arkadaşlar böyle video çekmek zor. Ha, arkadaşlar bu arada Zoppa mı Brawl Stars mı onu hala yorumlara yazmamışsınız. Onu yazarsanız seviniriz. Ben şöyle giriyorum hop.
Ha, yenilirsek bir şey alacağız.
Aynen bundan yenilirsek bir şey yapacağız arkadaşlar. Dükkanda bir şeyimiz kalmadı öbür videolardan dolayı. O yüzden karakter falan güçlendiririz. Onu yaparız.
Hiç ama karakterde güçlendirelim. Paramız bitince büyük kutuyu açacağız. Biz büyük kutuya geliyordu öbür videolarımızı izlediyseniz.
Hiç kimse izlememişti hatta onları. Baktım ben.
He. Bir çıkıyor videosunu izleyin.
Aynen direkt videoya başladık. İlk kut, ilk savaş kutusundan kupa yolundan direkt bir çıktı kardeşimin hesabına.
Bir
O yüzden biz de bir ile oynuyoruz. B'yi kasıyorum. B'yi direkt dört seviye falan yaptık işte. Şuraya girip gel.
Önce rütbe yaptık.
Tamam. Ben şöyle giriyorum şuraya. Hop kardeşim. Ne yapıyorsun? Ta omzum ağrıdı. Böyle çekmek çok zormuş. Arkadaşlar buna yenilirsek yani bir şey alacağım. Hop hop hop. Yeniliyoruz arkadaşlar.
Hitap etmek önemli.
Orada çok kötü bir oynadım yani.
Önemli bir görgü
Tamam. Yendik.
Hmm.
Arkadaşlar videonun sonuna gidelim. Benim omuzlarım ağrıdı.
Yok.
Böyle çekmek çok zor.
Benim daha bitmedi. Ben bu şunu az Yunus Yunus bir tane güçlendirici falan bir şey al.
Tamam mı? Tamam tamam.
Güçlendirici al. Videosunun sonuna geldik. Güçlendirici alırken ben bunu ağzıma atacağım.
Yok yok tamam tamam bir maç daha. Bir maç daha yapalım. Çünkü sen bitiremedin. Tamam yapalım. Sıkıntı yok. G G mezarlık en sevdiğim haritalardan biri. O yüzden G G mezarlık aldım arkadaşlar. Oyuncu aram yok şu an. Omzum ağrıdı.
Kabuklarım nerede?
Arkadaşlar buraları ileri alabilirsiniz. Çok bir şey olmadı burada.
Onu, ona abone atın lütfen. Ona abone.
Aynen tamam dediği gibi. İnternet kastı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar böyle bir şey oluyor. Oynamazsanız siz oynama işareti gösteriyor ama siz oynayamazsanız o ne oluyor?
Maça girdik arkadaşlar.
Evet.
Burada doğduk. Gebersin artık. Edgar var arkadaş. Bu arada Edgar'ı, Edgar'ını max yapanlar da yorum yazsın.
Evet arkadaşlar ben dokuz seviye yaptım Edgar'ı.
Aksesuarı var ama yıldız gücü yok. Ne saçma oynuyorum neyse. Bir bas git ya.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu hesabı Edgar gittikten sonra açtık. O yüzden Edgar yok.
ama Edgar'ı da kutulardan çıkartacağız.
Yani Edgar istemiyorum çünkü beleşti. Şu an onu istemiyorum, yok. Hop. Hop hop.
Takılmadan okuyun. Ve anlamı yeni öğrendiğim kelimeleri doğru yerde kullandım.
E gidip hasar verin oğlum. Mal mısınız ya? Direkt ölüyorlar. yüzde dört hasar nedir? Neyse ben şurada şöyle bekleyeyim. Bu Edgar sıkıntı. Tamam şöyle. Arkadaşlar buna yenilirsem
Yedinciyim mi?
buna yenilirsem gideceğim. Dükkanım değil de şu bir karakter güçlendireceğim.
Gelir. Cümlesinde kaç tane kelime vardır? Öğretmenim burada.
Aa, öldüm.
Öğretmenim
Zorlanıyorum. Oyun bitsin. Tamam yenildik. Ah.
Öğretmenim A şıkkı.
Omzum ağrıdı arkadaşlar. O yüzden bu videonun sonuna geliyorum. Ne yapıyorum daha?
Ben güçlendireyim. Ağzıma atayım.
Öğretmenim ben duyamadım.
Ben güçlendireceğim.
Öğretmenim
Güçlendir.
e, Hanzade yanlış cevabı verdi. Ora üç.
Arkadaşlar görüşürüz. Bu videonun sonuna geldik. Bay bay.